Merhaba arkadaşlar, Vestel bulaşık makinesi. Program başlıyor, su alıp yıkamaya geçtiği anda bir anda şuradaki ışıklar yanıp sönüyor. Bundaki hatalardan bir tanesi. Ben bakayım üstünü kaldırayım, şöyle göstereyim direkt. Şurada gördüğünüz gibi kazan delinmiş. Birincisi buradan su akıtıyor, ikincisi de motora da su gelmiş burada. Motorda muhtemelen sıkışık ya da arıza yapmış ya da yanmış. O yüzden yıkamaya geçemediği için hatayı veriyor. Bunun çözümü nedir? Normalde servis komple kazan değiştiriyor makineyi. Yani gövde değişmesi gerekiyor. Tabi bu bir makine parası. Bizim bunda yapacağımız. Biz de burada kazanı tamir ediyoruz. Problem ortadan kalkıyor. Fırsat bulursam diğer videosunu da çekerim. Siz de elinizden gelirse siz de bu şekilde yapabilirsiniz.